Ee, Deccal'in yanında diyor sayısız planları vardır diyor. Yanında gergedan ve fil orduları vardır diyor. Deccal'in yanında bak. Gergedan ve fil orduları vardır. Sayısız planları vardır diyor. Ordusu isteksiz kölelerden oluşur diyor. Ordusu isteksiz kölelerden oluşur. Tek boynuz unicorn resimleri var mı? İngiliz derin devletinin sembollerinden. Deniz gergedanı. Nerelerde kullanıldığını da göster.
İngiliz deniz, deniz donanmasında kullanılıyor amblem olarak.
Hayır, resimlerini göreyim ben. O konunun hikayesini ben anlatırım. Amblemlerde kullanılış şeklini. Ha, evet. Başka? Evet. O süngüyü e, İngilizlerin devleti önemli görüyor.